Herkese merhabalar. Ben Hakan Şahin. Arkadaşlar, kanalımızı birinci aboneye taşıdık. Bundan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bana gösterdiğiniz teveccühden dolayı da minnettar olduğumu belirtmek istiyorum. Nihayetinde ben sizin yüreğinizin ve kafanızdaki soru işaretlerinin zerresinin cevabını verebiliyorsam benim için bundan büyük mutluluk yoktur. Dolayısıyla teşekkür ederek konuşmama başladım. Bunun dışında arkadaşlar, ben bir broker, trader vesaire değilim. Ben halktan bir insanım. 45 yaşında bir insanım. Hayattan edindiğim tecrübeler, dünyadaki gelişmeleri takip etmemden kaynaklı birleştirdiğimde ben hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermemekle beraber kendi duygu ve düşüncelerimi paylaşıyorum. Dolayısıyla lütfen yatırımlarınızı yaparken en iyi siz bilirsiniz. Profesyonellere danışırsanız sizin için daha mantıklı ve karlı olur diyorum. Ondan sonra videomu geçiyorum. Tekrar ediyorum, yatırım tavsiyesi vermiyor. Sadece kendi duygu ve düşüncelerimi paylaşıyorum. Arkadaşlar, bir önceki videomda bana şu soru çok fazla geldi. İşte abi neden yani gümüşle ilgili video çekmiyorsun veyahut da gümüşüm var ben ne yapayım? Bazı arkadaşlar tedirgin olmuş. Onlara cevap vererek başlamak istiyorum ve bu konuyla ilgili daha fazla konuşmak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar, fiziki olarak eğer elinde gümüş tutuyorsan, fiziki olarak elinde altın tutuyorsan senin korkmana, rahatsız olmana gerek yok. Ben sadece gümüşün kütlesel olarak, gramaj olarak daha fazla yer kapladığı için saklama şartlarının zorluğundan kaynaklı sıkıntıları dile getirdim. Yoksa bu dünyada bana sorarsanız iki tane para vardır. Birincisi altındır, ikincisi gümüştür arkadaşlar. Ama fiziki olarak elle tutulur, gözle görülür. Bunu belirttikten sonra sorularınızı, kafanızdaki gümüşle ilgili algılarınızda yanlış anlaşılmaları düzelttiysem belli oranda ne mutlu bana. Şimdi arkadaşlar, bir izleyicim bana aynen şu soruyu sordu. Yani bu araç fiyatları vesaire bunlar yükseliyor abi. Otomobile yatırım yapan insanlar altına veya gümüşe yatırım yapan insanlardan daha fazla kazanıyor. Bununla ilgili ne diyorsun? Ben de aynen şu şekilde cevap vereyim. Bu da hatta videomuzun ana konusu olsun. Çünkü otomobillerle ilgili, otomobil fiyatları ile ilgili vesaire bunlarla ilgili çok ciddi sorular geliyor arkadaşlar. Bunların cevaplarını benim vermem lazım. Dolayısıyla haftada iki tane video dedim. Şimdi dün bir tane çektim, bugün iki tane çektim. Kimseyi de sıkmak, rahatsız etmek istemiyorum. Dolayısıyla hafta içi video çekmeyeceğim. Bu sebepten dolayı da şimdiden özür dilerim. Çünkü fazla sık sık video çekildiğinde eleştirdiğim insanların durumuna düşmekten korkuyorum. Çünkü o insanlar günde 5 tane video çekiyorlar. Ben öyle bir şey yapmayı düşünmüyorum.
Şimdi arkadaşlar, bundan işte 2-3 ay önce, 4 ay önce neyse Mayıs, Haziran, Temmuz dönemlerine dikkatinizi çekmek isterim. Korkunç bir furya başladı. Bu başlayan furyada otomobil satışları korkunç derecede arttı. Sebep olarak piyasaların bir anda açılması, insanların salgından dolayı korkması, salgın hastalık döneminde imkanı olan arkadaşlarımız otomobile yatırım yaptı ve yapmış olduğu yatırımda da aşırı talepten arz talep işidir bu. Fiyatlar şişti. Fakat fiyatların şişmesinin asıl ve ana sebebi ithalatın kısıtlanması. Yani yurt dışından araba getirme neredeyse yasaklandıysa içeride talep artar. Çünkü arz düşüktür, talep fazladır. Yoksa kalkıp normal şartlarda modeli eskidikçe bir arabanın fiyatı nasıl artar arkadaşlar? Hiper enflasyon ve yüksek enflasyon olması lazım. Özal dönemi gibi olması lazım. Ama Özal dönemini bu dönemle kıyaslamayalım. Çünkü dünya çok daha iyi durumdaydı. Bir taraftan enflasyon artıp bir taraftan Merkez Bankası para basarken bir taraftan da yurt dışından yabancı yatırımcı geliyordu. Yani biz yüksek enflasyon yaşıyorduk fakat kalkınıyorduk. Yani bunu da inkar etmemek lazım. Dolayısıyla şu anda hem yüksek enflasyon, hipere doğru giden bir enflasyon yaşıyoruz. Hem kalkınamıyoruz, hem salgın var, hem de anormal derecede parasızlık var. Bu da enflasyonun yanında deflasyon, yani hem fiyatların yükselmesi hem de halkın alım gücünün düşmesiyle beraber domino etkisiyle her şeyin fiyatların birden yerle yeksan olmasını da akıllara getirmeli arkadaşlar. O sebepten dolayı Haziran, Temmuz, Ağustos dönemlerindeki Mayıs'ın 15'inde başlar, Ağustos'un 15'ine kadar devam eder. Otomobil Satıcıları Federasyonu sitesine girdiğinizde orada araç fiyatlarının ikinci el pazarının ikinci el bazında korkunç derecede yükseldiğini, bu yükselmeye bağlı olarak da korkunç derece fiyatların yükseldiğini göreceksiniz. Yani şimdi düşünsenize, şimdi Haziran ayında 50 bin liralık bir araba 80 bin liraya alınıyor. Ben diyor arabam 80 bin lira fakat diyor bu araba kapıda da dursa 2 ay sonra bu araba 100 bin lira. Şimdi orada ben ayrışıyorum. Evet, salgından dolayı insanlarda tedirginlik, yurt dışından ithalatın yasaklanması niye? Merkez Bankası'ndaki rezervler aşırı derecede negatife düştüğü için ithalat yapıldığında döviz, yani her şeyi yapsınlar ama döviz çıkartmasınlar, ama ithalat olmadan da bu ülkede hayat devam etmiyor arkadaşlar. Çünkü her şeyimiz ithalata dayanılı. Yanlış bir ekonomik sisteminden kaynaklıdır. Bu da diğer konular, onlara başka zaman gireriz. Her neyse, şimdi ben altın aldım diyor adam. 50 bin liralık diyor altın aldım diyor, benim altınım olmuş diyor 60 bin lira. Adam diyor 50 bin liralık araba aldım ben 80 bin lira yapıyor. Benim arabam altın arkadaş da haklı olarak üzülüyor. Diyor ki benim diyor altınım ama diyor daha az kazandırmış. Abi diyor bak adam arabam 80 bin lira.
Ben de şu kadarını söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi dünyada korkunç bir enflasyon dalgası başlayacak. Bunun ön ayak sesleri geliyor. Christine Lagarde'ın ellerinin başının arasına koyması ve şahinsel bir konuşma yapması bunu bizim akıllarımıza getirmeli. Ayrıca tüm dünya üstünde basılan bu matbaada basılan paranın, yani kağıtların aşırı derecede artmasıyla alakalı şöyle bir sıkıntı var. İnsanların belli oranda alım gücü yükseldiği için arzla talep var. Yani üretim 10'sa talep fazla 20. Avrupa ekonomisi, sanayisi çok gelişmiş olmakla beraber her şeyin bir kapasitesi var. Öteki eşyanın tabiatına aykırı. Adam 20 tane üretiyor ama 30 tane talep var. Fakat şu detayı lütfen gözden kaçırmayalım. Avrupa'da otomobil satışları %30 ile 40 oranında düştü. Mercedes %180 zarar ettiğini açıkladı. Lufthansa Hava Yolları devlet tarafından kurtarılmasına rağmen tekrardan 10.000 kişiyi işten çıkartma kararı aldı. Yani tüm dünyada en güvenilir firmalar, en güvenilir üreticiler zarar ederken bir de yanında Tesla gibi bir şirket var. Bu Tesla gibi şirket de satışları dünya pazarında %40 oranında düşmesine rağmen Tesla'nın sahibi olan Elon Musk denen arkadaşımız dünyanın en zengin 3. insan unvanına kavuştu. Ayrıca Tesla'nın hisseler bazında da trendi çok yüksek oldu. Ne oldu o anda? Herkes Tesla'nın hisselerine yüklendi. Geçen hafta bununla ilgili zaten bir video çekmiştim. Bir gecede 12 saatte 300 milyar 400 milyar dolar gibi hissesi değer kaybetti. Kaybettiği zaman ne oldu? Hissedarları büyük yıkım yaşadı. Ocaklarının incir ağacı çekildi, dikildi diye de bir video çekmiştim. Şimdi arkadaşlar, Amerikan Merkez Bankası para bastığı sürece, Avrupa Birliği Merkez Bankası Euro bastığı sürece, Japonya Merkez Bankası Amerikan Merkez Bankası'ndan çok daha fazla Japon yeni bastığı sürece, İsviçre Merkez Bankası da hem Amerikan Bankası'ndan hem de Japonya Merkez Bankası'ndan daha fazla para bastığı sürece dünyada enflasyon durdurulamaz. Ve enflasyonu durdurmak için artık çizgi çekip FED Başkanı'nın yapmış olduğu şu konuşmayı lütfen hatırlatayım ben size arkadaşlar. Bu arada izlerken lütfen aklıma gelmişken söyleyeyim. Orada abone ol ve bildirimleri aç tuşu var. Sevdiklerinize, değer verdiklerinize, sevenlerinize lütfen beni paylaşın. Çünkü bu benim kanalım değil, bizim kanalımız güzel kardeşim diyor ve devam ediyorum. Ayrıca abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bir abone gelmiş arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum kendisine.
Şimdi nerede kalmıştık? Devam edelim. Amerikan Merkez Bankası Başkanı dedi ki ben dedi şu anda dedi Amerikan Merkez Bankası'nın başkanıyım. Son toplantısını tutanaklarında böyle bir açıklaması var. Diyor ki arkadaşlar ben şu anda işsizliğe çare bulmak zorundayım. Dolayısıyla enflasyonu düşürmek gibi bir derdim yok. Enflasyon kontrollü bir şekilde yükselebilir. Aslında burada bir aldatmaca var. Çünkü korkunç bir para basıldı arkadaşlar. Son 70 yılda bastığı paranın tam iki katına yakınını 2 ay içerisinde bastı. Ve ne oldu? Baloncuklar oluştu. Bu baloncuklar enflasyona neden oluyor arkadaşlar. Çünkü inanılmaz derecede bir dolar bolluğu var. Bu doların değerini dünya genelinde düşürüyor. Bizim gibi toplasan iki elin on parmağı etmeyecek ülkelerde de dış borçtan dolayı bu para ödenemiyor. Dolayısıyla olmadığı için de daha kıymetli oluyor. Nihayetinde yoksa bir mal ucuz da olsa sen de o malı bulamazsan o mal değerlenir. Kağıt paralara lütfen böyle bakın. Euro'dur, sterlindir, franktır. Hepsi için aynı şey geçerlidir arkadaşlar. Fiziki olarak elinde tutan arkadaşlarım da çok korkmasınlar. Çünkü onlar da senin yaşamış olduğun ülkede yükselecek kardeşlerim diyorum. Fakat şimdi araba aldım 50 bin lira, 80 bin lira. Altın aldım 50 bin lira, 70 bine çıktı. Şimdi 55-60 binlerde. Ben hala duruyorum diyen varsa o insan kazanır kardeşim. Neden? Şimdi Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı açıklamaya göre, Oxford'daki açıklamaya göre ikisini birleştirdiğimizde şu an için aşının çaresi yok arkadaşlar. İspanya'da, İtalya'da, İngiltere'de vakalar artık kontrol edilemiyor. Sürü bağışıklığı vesairedir, şudur budur artık para etmiyor. Nihayetinde bu salgın korkunç derecede hızla yayılıyor. Böylesi dönemlerde, salgının hızla arttığı dönemlerde mantıken, şimdi ben bilemiyorum ki ama öngörebilirim şunu. Çünkü Dünya Sağlık Örgütü'nü takip ediyorum. Oxford Üniversitesi'nin açıklamalarını takip ediyorum. Zetina vesaire işte ismi neyse o aşı firması da şu anda aşı ile ilgili durdurma kararı aldı arkadaşlar. Nihayetinde bunun insanlar üzerinde olumsuz yan etkilerinden dolayı, yani ne demek oluyor? 2020 için aşıyı unutun diyorlar. Peki şimdi gelelim ülkemize. Çünkü bu ülkede yaşıyoruz. Bu ülkeyle ilgili yorum yapalım. Dünya ile ilgili verdiğim örnekler de bu ülkeye ağır yansımaları olacak. Onunla alakalı arkadaşlar. Onu da şu şekilde özetleyeyim. Şimdi her geçen gün vakalar artarken, her geçen gün faizler yükselirken, her geçen gün ölüm oranları artarken ki hiç istemeyiz işte Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamasına göre ortalama dünya genelinde kötü senaryoda 200-250 milyon, iyi senaryoda da 100 milyona yakın insan öleceğinden bahsedilirken tüm dünya genelinde ölüm sayılarının 1 milyonun daha yeni yeni işte üstüne çıkmasıyla demek oluyor ki kardeşim daha bu ikinci dalga başlamamış. Biz birinci dalganın içerisinde böyleyken ikinci dalga tüm yüzyıllık periyotlarda Setleri yıkan, barajları yıkan sular gibi geldiğinde hayatta kalmak daha önemliyse kapıda duran araba mı yoksa fiziki olarak elinde tutmuş olduğun gümüş mü, altın mı? Ben bunu söylemeye çalışıyorum. Yoksa enflasyon her şeyin fiyatını yükseltiyor güzel kardeşlerim. Yani bugün 10 liraya aldığım bir ürün yarın 11 bin lira. Ama bugün işte atıyorum 2 ay önce, 3 ay önce almış olduğun 50 bin liralık araba bugün 80 bin liraysa yarın bu 100 bin lira yapacak diye güvenip beklememek lazım. Ben naçizane kendi yorumlarıma göre, kendi düşünceme göre, dünyadaki bu konjektüre göre otomobil fiyatlarının bundan sonra artmaktan ziyade faizlerin yükselmesi, salgınla ilgili gelişmelerin korkutucu boyutlara ulaşması, globaldeki olumsuz gelişmeler, merkez bankaların çılgınlar gibi para basmasıyla alakalı bugün 50 bin liralık altın alıp elinde 60 bin lira olup 50 bin liralık araba alıp bana 80 bin lira veriyorlar abi vereyim mi diyenleri de ben ver altın al derim ama kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Kendi fikirlerimi paylaşıyorum. O sebeptendir ki sadece otomobil fiyatları olarak düşünmeyin güzel kardeşlerim. Tüm dünya genelinde her şeyin fiyatı yükseliyor. Bu enflasyon, bizim yaşamış olduğumuz enflasyon hiperenflasyon değil. Kontrolü hafiften kaybedilmiş, kontrolün dışına çıkmak üzere olan, baskılanamayan, çünkü örtülü de olsa para basılıyor. Tamam, Merkez Bankası faiz arttırdı ama örtülü bir faiz artışıydı. Dar kapı, arka kapı, koridor vesaire isimler adı altında örtülü olarak da 175 baz puan faiz yükseltildi. Buna rağmen TL bankalara yatırılmıyor, altına, dövize veyahut da otomobile gidiyor. Fakat dövize giden, altına giden TL'ler ellerinde beklettirildiği sürece bana göre 2-3 ay içerisinde çok yükselecek bunlar. Fakat otomobile giden, konuta giden paraların ben arkadaşlar lütfen de yanlış anlamayın. Gene kendi düşüncelerimi söylüyorum ama şimdi öteki eşyanın tabiatına aykırı dünyadaki gelişmeleri söyledim. Yani şöyle bir örnek vereyim. Sen şimdi gittin 50 bin liraya bir araba aldın. Hayırlı uğurlu olsun. İhtiyacın varsa kullan kardeşim ama yatırım olarak şu anda konut, otomobil alınmaz bence. Neden? Çünkü gelişmeler o kadar kötü ki temel ihtiyaç maddelerine erişmekte zorlanan bir dünya varken benim bir arabam varsa yatırım olarak bir araba daha alayım, iki ev daha alayım. Ha ben bunlar için konuşuyorum. Yani yatırım aracı olmamalı. Konut ve ev sektörü yatırım aracı olmamalı. Yatırım yapmak isteyen insanlar dövize ve altına, bana sorarsanız da sadece fiziki olarak altın ve gümüşe yatırım yapmalı. Neden? Çünkü dünyada gerçek iki para vardır. Bu benim sözüm değildir. Bu Keynes'in sözüdür. Keynes dünyanın en büyük ekonomistlerinden birisidir. Serbest piyasacıdır.
Merkez bankalarının halkçı olmasını savunan bir ekonomisttir ve onun sözüdür. Dünyada iki para vardır. Birisi altındır, ikincisi gümüştür, gerisi para birimidir der. Gerisi para birimi dediğiniz zaman bambaşka bir şey olur. Bu sözü bundan 2 veya 3 önceki Amerikan Merkez Bankası başkanlarından birisi de telaffuz etmiştir. Ona geçmiştir ama aslında Keynes'in sözüdür. Yani okursanız, dünyayı takip ederseniz ki altın yatırımcısı, gümüş yatırımcısı bu tip gelişmeleri iyi takip eder. Dolayısıyla uzun vadeli düşünür. Para kazanmak için altın tutulmaz arkadaşlar. Kaos, salgın, hastalık, bulaşıcı hastalıklar, savaş riskleri, merkez bankaları aşırı derecede para basıp faiz düşürdüğünde her şey altına gider. Tüm dünyada böyle olmuştur. Bunun böyle olmasını öngörmek için bir ekonomist, atıyorum bir farklı bir şey olmaya gerek yok. Dolayısıyla benim amacım bilgilerimi paylaşmak. Abone sayımı arttırmamın, istememin tek sebebi karşılıksız olarak sadece daha fazla insana ulaşabilmemi sağlamanız için ben size videolarımda 2-3 defa söylüyorum. Gene söylüyorum. Haftada 2 tane video çıkartacağım diye söz verdim ama 2 gündür üst üste video çekiyorum. Dün akşam da canlı yayın yaptım. Benim demek oluyor ki önümüzdeki hafta bir video çekmem gerekiyor. Yani çünkü ben çok fazla video çekip sürekli izlenmek yerine kaliteli, derin konulu videolar çekip daha fazla kitleye ulaşmayı hedefliyorum. Benim böyle bir stratejim var. Ama yani sizin de istekleriniz, talepleriniz olursa ben tabii ki daha fazla video atarım. Amacım bir taraftan da kimseyi sıkmamak arkadaşlar. Ben boş konuşmak istemiyorum. O sebeptendir ki diyorum, tüm dünyada merkez bankaların eliyle yapılan bu manipülasyonlar, aşırı derecede basılan paralar, bu paraların dünyanın her yerinde, sadece bizde değil, borsaya gitmesi büyük ağırlıklı, halkların sıkıntıları düşmesi, üretimin belli oranda düşmesi ki ben 1-1,5 ay içerisinde tüm dünya genelinde sanayinin %50'nin üstünde durmasını tahmin ediyorum. Bu da endekslerde zaten görüküyor. Yavaş yavaş firmalar da kapatmaya başlarken evden ücretsiz izin, ücretli izin vesaire, sonuçta bizde ücretsiz oluyor maalesef. Nihayetinde böyle bir süreçte her tarafta sokağa çıkma yasağı ilan edildiğinde, ilan edilmese dahi, ekonomi kaldıramayacak durumda olsa dahi, böyle bir şey ilan edilmese dahi patır patır insanlar hastanelerde ölürken, bunlar Twitter'da vesairede dolaşırken arkadaşlar, imkanı olan kaç kişi sokağa gezmeye çıkar? Temel ihtiyaçlarını karşılamak için çıkar. Onun dışında gezmek için vesaire için araba almaz. Her yer kapalıyken, herkes canının derdine düşmüşken seni kapındaki araban değil, Seni sadece fiziki olarak tuttuğun altın ve gümüş korur diyorum. Ve şunu da ekliyorum. Bu dünya genelinde yaşanacak dediğim sebeplerini sıraladım enflasyonun aslında sadece otomobil ve konut fiyatlarında değil, ciddi anlamda temel ihtiyaç gıda ve temizlik maddelerinde çıkacağını da belirtmek isterim. Hatta şunu da belirteyim arkadaşlar. Bundan 1,5-2 ay kadar önce Gazlı ve Gazsız İçecekler Federasyonu Başkanı, ki ismini vermekte beis yok, Coca-Cola'ydı, Pepsi'ydi, yani bütün hepsinin federasyonun başkanı, biz 2020'yi unuttuk dedi arkadaşlar. Bunu Temmuz'da söyledi. Bugün Temmuz'dan daha kötüyse, sadece gazoz satan insanlar bile sıkıntıdaysa ki satışları düşmüşse, insanlar canının derdine düşmüş demek ki arkadaşlar. Gıda kıtlığıydı vesaireydi, hayat pahalılığından dolayı insanların zorlu kaldığı dönemlerde o ülkede satışlar düşer, fiyatlar yükselir. Biz buna enflasyonun yanında deflasyon deriz. Deflasyon dediğimizde tekrardan hani gene söylüyorum, bakın arkadaşlar, Mayıs 15'i grafiklere bakın. Haziran 15, Temmuz 15, Ağustos 15, 4 ay araç fiyatları, konut fiyatları yükseldi. Bunun yanında satışlar arttı. %202'ye ulaştıktan sonra kademeli olarak şu anda otomobil satışları ve konut satışları ciddi oranda düşmeye başladı arkadaşlar. O dönemde konut alan, o dönemde araç alanlar değil, o dönemde altın alanlar, gümüş alanlar, dolar alanlar, euro alanlar, frank alanlar, sterlin alanlar kazandı. Ama dünyadaki, globaldeki bu kıymetli convertible paraların basılmasından kaynaklı yaşanacak enflasyonda dünyanın her yerinde bu paralar değer kaybedecek. Biz ve bizim gibi toplasan dünyada 8-10 ülke var. Bunlar da yükselecek. Dolayısıyla döviz yatırımcısı da rahat olabilir. Ama öyle bir hal gelir ki o kaos ortamında bizi sadece belli oranda elimizde tuttuğumuz gümüş ve altın korur. Çünkü kötü günlerin dostudur kıymetli madenler, altın ve gümüş. Gümüşle ilgili bana video çek diyen arkadaşlarıma bu video içerisinde yani yeterli geleceğine inanıyorum. İki para vardır, altındır, gümüştür. Ben de Keynes'in bu sözünü bir öğrencisi olarak diyeyim. Çünkü kendisine çok değer veriyorum. Büyük bir ekonomisttir. 1800'lü yıllarda yaşamıştır. Dolayısıyla gerçekte budur arkadaşlar. Dolayısıyla her şeyin fiyatı artacak ama siz gıda fiyatlarını kontrollü bir gözlemleyin. Onların daha hızlı yükselmesi de kaosa işarettir. Kaldı ki dünya 3. Dünya Savaşı'na, salgın bir felakete doğru giderken Gene söylüyorum, araba bir ihtiyaçsa kapıda dursun. Ama benim bir arabam var, benim bir evim var, bir evim daha olsun, bir arabam daha olsun, o da prim yapıyor diyen arkadaşları ben bir defa daha düşünmelerini tavsiye ederim. Yatırım tavsiyesi olmamak kaydıyla herkese çok teşekkür ediyorum. Abone oluyoruz, like atıyoruz, bildirimleri açıyoruz. Zerre kadar ben size bir bilgi verdiysem de siz de bu anlamda bir bilgi sahibi olduysanız, fikirlerime değer veriyorsanız, değer vermemekle beraber bu adam ne söylemeye çalışıyor, dikkatimi çekti, bence yanlış konuşuyor ama dediklerini çözmek için ben abone olacağım diyen kardeşlerime de teşekkür ediyorum. Dislike atan arkadaşlarım, izleyip abone olmayan arkadaşlarım, bunlara da teşekkür etmekle beraber beni bir gün elbet anlayacaklarına inanıyorum. Buraya kadar izlediği için de beğenen beğenmeyen herkese de çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Hayırlı günler.